Covid-19 tedbirleri kapsamında kapanan kafe, restoran ve kahvehaneler 80 günlük aradan sonra tüm Türkiye'de olduğu gibi Edirne'de de faaliyetlerine tekrardan başladı. Edirne Belediyesi hem esnafa katkı sunmak hem de vatandaşların sağlıklarını korumak adına bu hafta sonu kepenklerini tekrardan açacak olan 1700 lokanta, kafe ve kahvehanelerin dezenfektesini gerçekleştirdi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da 1 Haziran tarihi itibariyle faaliyetlerine tekrardan başlayan esnafı CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı ve CHP İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi ile birlikte ziyaret ederek esnafa hayırlı işler diledi.
Başkanım kolonyamızda yerel kolonya, Edirne kolonya.
Gürkan, ciğerci esnafı ziyareti sırasında da yaklaşık 80 gündür yemediği Edirne'nin ünlü lezzeti Edirne tava ciğerini de yemeyi ihmal etmedi. Esnaf ziyareti sırasında basın mensuplarının sorularını da yanıtlayan Gürkan, Edirne'de işletme sahiplerinin kurallara uyduğunu söyledi.
80 günlük aradan sonra biliyorsunuz Türkiye genelinde olduğu gibi Edirne'mizde de lokantalar, kafeler, kahvehaneler tekrar faaliyetlerine başladılar. Elbette bu başlangıç sosyal mesafeye uyarak, hijyen kurallarına uyarak, burada da gördüğünüz gibi maskelerimiz var, kolonyamız var, el dezenfektanlarımız var. Yine işletme sahiplerimiz ve çalışanları hijyen kurallarına uyuyorlar. Biz de il başkanım, ilçe başkanımla beraber hem esnafımızın bu çok zorlukla geçirdiği 80 günden sonra bir hayırlı işler dileyelim dedik kendilerine. Hem de işin doğrusu 81 gündür, hatta 82 gündür ciğeri özlemiştik. Edirne'li ciğer yemeden çok duramaz biliyorsunuz, tava ciğer. Geldik Kemal Usta'da birer tava ciğer yiyerek onlara da hayırlı işler dilemek istedik.
Başkanım az pişkin gerisi pişkin. Karşısında televizyon olsun.